Yıllar yıllar önce daha buralar dutlukken bir kanal vardı. Adı Kestane'ydi. Nice yiğitler bu kanal altında içerik üretti, bir nesli eğlendirip yaşlandırdı. Her güzel şeyin sonu olduğu gibi Kestane'nin de sonu geldiğinde üreteninden tüketenine dört bir yanı özlem ile perçinlenen karanlık sardı. Ta ki 2016 senesinde aynı topraklarda yeni bir güç doğana kadar. Bu gücün adı Slothworks idi. Yalnız değilsiniz dedi. Üretti, büyümekti amacı, eskisinden daha da geniş topraklar istiyordu. Videolar ve canlı yayınlar ile dört bir yandan çalıştı, saldırdı. Fakat çalıştıkça öğrendi, öğrendikçe farklı bir karanlık çökmeye başladı üstlerine. Bu karanlık özlem değil, umutsuzluk ile perçinlenmişti. Daha ağır, daha çaresiz bir karanlıktı. Şişkolar ve bebelerin, PR ve lobicilerin, slime ve anneanneme kafa attımcıların sardığı içerik topraklarında sesini duyuramaz, boğulmaya başlar olmuştu. Bir yandan hayat kavgası da darbesini vuruyor, uğraşacak zaman bile bırakmıyordu. Ve Slothworks de böylelikle uzun bir sessizliğe bıraktı yerini. Ama heyhat! Yeni bir çözüm görünmüştü ufukta. Madem büyümek için kendimizi bozmuyoruz, trendlere oynamıyoruz, para yedirmiyor, dal kavukluk yapmak istemiyoruz. O zaman neredeyse 10 senedir bizimle olan, bizim içeriğimizi isteyen kitleyle neden yürümüyoruz dedi Lemi Soyut. İşimi gücümü bırakırım, lanet olsun bu çarkın içindeki kapital patronlara, benim asıl patronlarım izleyenlerim olsun dedi ve Patreon ile kanaldaki yeni çağ başlamış oldu. Bağıştan, abonelikten kat kat iyi bir sistemdi. Çünkü izleyici kanala destekleyip içeriğin artmasını sağlarken bir yandan kanal da ona ayrıcalıklı içerik üretiyordu. Özel videolar, seriler, şarkılar, patronlar arası seçkin topluluk, after partiler, beraber oyun oynama fırsatları, erken erişim, içerik üzerinde söz hakkı gibi çeşitli ayrıcalıklar sağlıyordu. Yeni hedefler belirlendi, yola çıkıldı ve şimdi sizin katılım ve desteklerinizi bekliyor. Bunlar da yolun başında bizimle yürümeye başlayan bazı patronların yorumları.
Dikkat dikkat! Bu kanalın içeriklerin devamlılığı için üreticinin sürekli bir motivasyona ihtiyacı var. Bir miktar empati kurar iseniz hiçbir insanın babasının hayrına eğlence sektörüne havadan yatırım yapmayacağını kestirebilirsiniz. Destekleyin, eğlencenize sahip çıkın. Dikkat dikkat!
Evet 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 evet, bu. Aa, kayıt mı aldın bunu?
E tabi. Şu an yapıyorum.
Aa, hızlı, aa, canlı canlı prodüksiyon.
Tabi.
Allah Allah.
Devletimiz çalışıyor ya.
Ben niye patron oldum? Tepelilere olan özlemim ve korkmazların aslanının sıkıştırmasından korktuğum için patron oldum.
Gerçek bir tepelisin kardeşim.
Tepedeyim.
Kanka hoş geldin.
Ben niye patron oldum? Ben bir patronum çünkü tekrar aylarca becermesiz kalmak istemiyorum. Ben bir patronum çünkü bu insanlar kaliteyi elden bıraksın istemiyorum. Buradaki güzel insanlardan mahrum kalmak istemiyorum. Teşekkürler, saygılar. Ben Apollo, müziğin tanrısı.
Patron olmamın sebebi video çekmeyi bıraktıklarından ötürü yıllardır videolarını açıp tekrar tekrar izlememdi. O zaman esprilerin çoğunu anlamazdım ve destek olamazdım. Ama şimdi destek verebilecek yaştayım ve sonuna kadar desteğe devam edeceğim. Hayatımda harcayıp pişman olmadığım tek paradır şeklinde bir yorum için çok teşekkür ederim. Her zaman emrinize amadeyim. Teknisyen Melih.
Peki sen çok mu acı çekiyorsun yoksa Clownfish yüzünden böyle geliyor?
Acı mı? Böyle acı mı?
Her gece izledim Becerme. Ezberledim kelimesi kelimesine. Artık gelsin yenisi de. Patron ol, gerisini düşünme.
Şimdi konuşuyorum bak. 5 liraya 1000 liralık hizmet mi almak istiyorsun? Verilen her kuruşun güzel yerlere gitmesini, bazı dolaplarda yoğurt olmasını mı istiyorsun? Becermeler durmasın, partilerde su gibi aksın mı istiyorsun? Oy ver ve patron ol.
Eğlence evreni dengelerken dikkate alınan bir şey değildir. Ama patronluk yüzüme gülümseme getiriyor. Ben Thanos.
Eğlence evreni dengelerken dikkate alınan bir şey değildir. Ama patronluk yüzüme gülümseme getiriyor.
Ya senin tepelerini <laughs> nefret ediyorum bu sesten.
Patron oldum, hayatım değişti. 4 haftadır RDR'de oyun oynuyoruz. Çalışıyorum, ne yapıyorum, ne bok yapıyorum. O ne lan?
Ne oluyor lan?
Devam edin, devam edin. Siz çekmeye devam edin. Biz güvenliyiz abi, setteki güvenlik.
Patron olun, oldurun. Çok
Uzak durun.
Çekim yapıyoruz, alo susun lan.
Allah Allah. Tamam patronum, yere indirdim.
Patronum, sen patronumsun oğlum, karıştı ortalık.
<laughs> Başkanım pardon.
Slothworks'ta herkes birbirinin patronu.
Aynen.
Biz bir aileyiz.
Beraberlik ortamı var.
Evet, durum aşağı yukarı böyle dostlarım. Özetle küçük kanal olduğumuzdan kanalı yaşatacak tek çaremiz bu kaldığı için bu yola başvurduk. Full time içerik üretici olarak devam etmek neden istemeyelim yoksa? Senelerdir karşılık beklemeden size içerik ürettiysek de artık bu işi sizin desteklerinizle full time içerik üretici olarak yapmak tek çözüm. Eğer devam etmemizi ve kanalı uçuracak kanat olmak istiyorsanız patron ol diyor ve çekiliyorum. Konu hakkında sorunuz varsa yorumlarda sormaktan hiç çekinmeyin. Daha uzun bir süre son kez hoşça kal demememiz sizin ellerinizde. Hoşça kalın.